Bugün yirmi dokuz Ekim, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yılı. Coşkuluyuz, mutluyuz, huzurluyuz. Gelecek nesillere daha güçlü bir ülke için aziz şehitlerin kanıyla sulanan diyoruz. Yağmur da şu anda yağıyor. Bu kutlu bayrağın altında eğiliyoruz. Aziz şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz.